Eğer bir Creeper'a dönüşüp bu dev havuza atlarsam oldukça derine inebilirim. Ama oraya varmadan önce kaybediyorum.
Bu çok açık. Ama demir golemi denersen ne olur? Dibe ulaşabilir mi?
Hayır, denedim. Ama zavallı adam demirden yapılmış ve nefesi tükeniyor. Belki papağan iş görür, çok hızlı uçuyor.
Papağan çok az sağlığa sahip, aptal. Şimdi Strider var ya, o sağlam. Suda zarar görebilir ama dayanıyor, değil.
Hayır, Blaze ile aynı şey. Süper kar golemini kullanırsam ne olur? Başaracak mı? Ah doğru. Bu sudan korkuyor.
Çok komiksin aptal. Bak, eğer bir tavuğa dönüşürsem daha yavaş düşebilirim. Ama yine de az canı var.
Şimdi dikkat et. Boğulanlar su altında nefes alabilir. Bu yüzden onun için kolay.
Ben bunu zaten biliyordum ve biliyorum ki Guardian da yapabilir. Ve ağırlığıyla. Neredeyse oradayım. Berabere kaldı.
Ama şimdi yeni yaratığı kullanıyorum. Muhteşem ve aynı zamanda suyun altında da nefes alabiliyor. Bir puan daha benim için.
Tamam, bu süper güçlü çok nadir bulunan mutant iskeletle. Oraya Flash'tan daha hızlı varacağım. Beni bekle aptal.
Bu garip bilim kurgu. Şimdi ok yağıyor. Dikkatli ol.
Bu adil değil. Biyografi bağlantısındaki harika modları kullanıyorsun.